Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik, Nobel ödüllü Çinli yazar Mo Yan'ı Topkapı Sarayı'nda kabul etti. Bakan Çelik, Çin'le Türkiye'nin tarihi ve kültürel ilişkilerine vurgu yaptı. Çelik, Türk ve Çin tarihi hesaba katılmadan iki ülkenin tarihi tam olarak yazılmamıştır dedi.
2012 Nobel Edebiyat Ödülü'ne layık görülen Çinli yazar Mo Yan Türkiye'de. Yan, Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik'i Topkapı Sarayı'nda ziyaret etti. Keyifli bir ortamda geçen görüşmede konuşan Kültür Bakanı, iki ülke arasındaki kültürel ilişkilere değindi.
Çin tarihi hesaba katılmadan da Türk tarihi tam olarak yazılmış olmaz. Tarih boyunca etkileşimimiz oldu. Benim de tesadüf oldu. Bakanlık görevine geldikten sonra ilk ziyaret ettiğim ülke Çin oldu. Bu sene de biliyorsunuz Çin'de Türk Kültür Yılı. Artık bunun son aşamasına geliyoruz. Çin'de Türk Kültür Yılı'nın son aşamasına geliyoruz. Netice itibariyle Çin'de Türkiye'yi daha çok tanıtmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Mo Yan hem gördüğü ilgiden hem de Türkiye'yi tanımaktan gurur duyduğunu söyledi.
Çin'e dönünce ilk işim kalemimi elime alıp Türkiye'deki gezimi, düşünce ve duygularımı yazmak olacak. Ümit ediyorum bu yazımdan sonra Türkiye'ye gelmek isteyen daha fazla Çinli olacaktır.